Evet, depresyon bölüm 3. Hoş geldiniz bölüm 3'e. Bu videoları böyle depoluyorum aslında. Bunları daha sonra hepsiyle belli bir aralıklarla atmayı düşünüyorum. Onun için şu an günlerden 4 Kasım, saat 4 civarı falan. Şu an yine Uşak'ın kalbindeyiz. Yani Uşak'ın kalbi Atapark'tayız. Ve inceleyeceğimiz eser Hakan Türkçapar'ın eseri. Evet, başlayalım. Nerede kalmışız? Evet, şöyle demiş. Bilişsel müdahaleler depresyonda şemalarla çalışmak demiş. Burada yetersizlik şemasından bahsetmiş. Şemalar bilişsel psikolojide bilgi işleme sürecinde kullanılan temel kalıplar ve kurallar anlamına gelir. Burada şema kavramını tabii böyle düşünce kalıbı, bakış açısı gibi şeyler yapılıyor. Ben şemayı direkt şema deyince aklıma perspektif geliyor. Yani bir bakış, bir gözlük, bir bakış açısı gibi, yani bir pencereler var mesela. Oranın birinden bakıyorsunuz. Yetersizlik penceresi falan ya da gözlük camları var ona uygun. O şemadan bakıyorsunuz gibi belki tanımlayabiliriz öyle. Bazen de genelde temel inançları şema olarak şey yapılan bir şey var. Bu İngilizcesine bakmak lazım. Acaba İngilizcesinden dolayı mı böyle bir şey yaptılar? Bakmak lazım diyebilirim. <sighs> Şöyle demiş, şemalar geçmişte yaşadıklarımızın etkisiyle oluşan zihinsel yapılardır demiş. Şema ile alakalı Hayatı Yeniden Keşfedin eserini inceledik. O konuyla alakalı o videomuza bakabilirsiniz. Basit şemalardan bahsetmiş. Ara inançlar, varsayımlar, temel inançlardan bahsetmiş. Buradaki ayrımın tipik noktası işte otomatik düşünceler, o anlık daha fazla süreç dahilinde belki bir temel inancı ya da ara inanca bağlı bir şekilde gelen düşüncelerken temel inançlar çok çok daha kalıp, değiştirilmesi zor, zaman içinde oluşmuş, bazı yerlerde şema gibi de açıklanabiliyor diyebilirim. Ara inançlarda bizim kendimize koyduğumuz varsayımlar, kurallar diyebilirim. Burada tipik ayrım bu. Bu ayrım çok mu önemli? Yani evet, pratikte bilmek önemli ama tanım olarak ezberlemenin çok da bir faydası... Aha, kedi avlanmaya çalışıyor şu anda. Kuşa bakıyor. Evet, yani çok da literal manada ezberlemenin faydalı olacağını ben düşünmüyorum en azından. Belki sınav gibi bir şeye girecekseniz önemli olabilir ama burada esas önemli olan şey bunu pratikte uygulayabilecek derecede bilmek. Yani çoğu insanın da ben bu seviyede bildiğini ve bu seviyede bilginin yeterli olduğunu düşünüyorum. Yani bir şeyi ezberleme konu çok iyi bilmek değil diyebiliriz bununla alakalı. Evet, çok kısaca bunlardan bahsettim.
Şöyle demiş, kişinin depresif olmadığı dönemlerde pek ortada olmayan bu sayıltılar veya varsayımlar depresyonla beraber açığa çıkarlar demiş. Burada tabii zihinsel süreçten de bahsedilebilir. Kişilerin belli kriz dönemleri olabilir. Bu dönemler insanın depresyonunu arttırabilir. Depresyon süreci, diğer psikiyatrik rahatsızlıklar gibi baktığımızda özellikle OKB'de falan genellikle işte temel tanım iki adım ileri bir adım geri gibi tanımlanıyor. Bunun nedeni ne? Çünkü işte çoğu zaman benim de içine düştüğüm bir yanılgı. Yani ben iyileştim falan bakış açısı ama bunu söylemek çok zor. Çünkü nüksler bazen çok kötü olabiliyor, çok kötü gelebiliyor. Ve bazen nüksler sadece geliyor, kalıyor ya da geçiyor falan. Ama önemli olan bizden bir şey götürüyor mu? Yani buradaki süreç dahilinde herhalde dayanmak lazım diyebilirim. Sağlıklı kişi hem yeterliyim hem de yetersizim temel inancının her ikisi de vardır demiş. Burada otomatik düşüncenin normal olağanlığı, hani yetersizim, depresyon, hayır böyle değil, biraz daha buradaki şemalarında, diğer şeylerinde bir şekilde olağan süreç bağlamında insanlarda, yani zararlı olmayan şemalar demek daha doğru, zararlı olmayan temel inançların olması normal bir şey. Zaten insanlar büyük oranda böyle düşünür. Yani büyük oranda insanlar kişiselleştirir bir şeyleri, büyük oranda felaketleştirir. Bunlar bir motivasyona dönüşebilir. Kiminde bunlar daha psikiyatrik bir rahatsızlığa dönüşebilir diyebiliriz. Kronik bir depresyon olan ve kişilik sorunu olan bireylerde ise neredeyse yaşam boyu sürekli olumsuz temel inanç aktivitedir demiş. İnançlar açısından bakıldığında ise temel inançlar oldukça katı olabildiğinden genelde bunlardan önce ara inançlar değiştirilir demiş. Yani belli kurallar işte insanlar başarısızsa değersizdir. Bu kuralların değiştirmesinden belki bahsedilebilir örnek olarak. Bilişsel terapiyi yeni uygulamaya başlayan bazı terapistler otomatik düşünceyle yeterince çalışmadan hastanın inançlarını geçebilirler. Bunun tipik bir hata olduğundan bahsetmiş. Bu genellikle olumlu sonuçlanmaz. Hele de terapist formülasyon yapmadan rastgele yakaladığı inançlar üzerine çalışırsa terapi hastanın düşünce ve inançlarıyla ilgili yapılan entelektüel düzeyde bir tartışma veya sohbete dönüşebilir demiş. Tabii BDT'nin buradaki formülasyona verdiği aşırı anlam ve bunun ona sağladığı bir terapi başarısı katkısı, bunlar tabii güzel şeyler. Bir temel inanç için bile aylarca uğraşılması gerekebilir demiş. Nasıl tanımlanır demiş. Örneğin arkadaşım kendisine aranmasıyla ilgili otomatik düşüncesi beni istemiyor.
olan bir hastaya bunun anlamı sorulduğunda ben istenmeyen biriyim biçimde derinde yatan bir inancı olabilir demiş. Burada tabii bilişsel formülasyon, bilişsel model önemli. İşte biz bilişsel modeli A, B, C falan, belki D'yi de ekleyenler oluyor. Bu sistemsel şekilde bunu formüle edip öncelikle otomatik düşünceyi, temel inancı, bunları birbirinden ayırmak ve yani bir şeyi çürüteceğiz mesela. Yani çok güçlü bir temel inanç var. Ondan bir aşağıda ara inanç var. Ondan bir aşağıda otomatik düşünceler var. Otomatik düşünceler değişebilir ama sürecin daha kalıcı olması için bir şekilde, yani tedavi sürecinin kalıcı olması için kişinin belki de temel inançlarının değişmesi lazım diyebiliriz en azından BDT bağlamında baktığımızda. Ara inançlar melimalıyla başlayan şeylerdir demiş. Burayı çok kısa geçeceğim. Yani BDT konusunda da biz çok fazla bunlara değindiğimiz için buralarda çok fazla oyalanmayacağım. 340'tayız. İnançların değiştirilmesi demiş. İnançları daha kalıplaşmış olarak tanımladık. Daha çok işte felsefi bağlamda bilgiyi, inancı tanımladığımızda işte gerekçelendirilmiş doğru inanç olarak tanımladık bilgiyi de. Bunun için çeşitli inançlar oluşuyor. Bunları önemli olan şey gerekçelendirmek. Gerekçelendirmediğinde inanç yanlış bilgi olabiliyor ya da temellendirilmemiş. Yanlış demek çok doğru değil. Temellendirilmemiş bilgi olabiliyor. Bundan dolayı bizim süreç dahilinde insanlar hakkında, dünya hakkında çeşitli varsayımlarımız, kurallarımız olabiliyor. Ve bu kurallar üzerinden dünyayı okuyoruz, yaşıyoruz. İşte belki bir iş yerinde bir sıkıntımız oluyor ve bunu çözerken geçmiş temel inançlarımız ya da şemalarımız aktive oluyor. Tabii bunların üzerinde işte terapi sürecinde, yani çok fazla kişisel bir süreç olduğu için hastaya göre formüle edilebilecek bir şey diyebilirim. İnançlar ise bireyin geçmiş yaşantıları oluşmuş, oluştuktan sonra da kendini destekleyen kanıtların görülmesi, uygun olmayanlar ise görülmemesi, yok sayılması biçiminde bir düzenekle varlıklarını sürdüren bireyin yaşam boyu yatırım yaptığı daha köklü ve kalıcı bilişsel yapılardır demiş. Böyle bir şekilde inancı tanımlamış diyebiliriz. Şöyle demiş, özetle hastanın güçlü bir biçimde inandığı, sorunları üzerinde etkili olan ve dolayısıyla yaşamını etkileyen inançları saptayıp ele almamız hedeftir demiş. Yani bir formülasyonumuz vardı, bir davranışlar vardı. Bu arada davranışçılar çok geniş düzlemde ele alıyor ama ben daha çok duyguları da davranış gibi ele alıyorum. Hastanın belli bir duygu durum şeysi var ve bu duygu durum şeyinin sürekli kalmaması için ya da bir şekilde değişmesi için öncelikle buradaki kalıplaşmış inançların tespit edilmesi ve bunların değiştirilmesi.
Terapideki esas hedef diyebiliriz. İnanmak ve onun avantaj dezavantajları demiş. Burada kâr zarar analizinden bahsedilebilir. Bunlar hani çok basit düzeyde BDT bilen insanların anlayabileceği şeyler zaten. Olayı dışarıdan nesnel bir gözle değerlendirmelerini sağlamak için daha önce otomatik düşünceleri kullandığımız bir yakın arkadaşının başına aynı olay gelse kendisinin aynı durumda ne diyeceğini sormaya dayalı çifte standart tekniğinin bir benzerini inançlar içinde kullanabiliriz demiş. Bu da evet, çifte standart kendisini farklı şekilde görme ya da kendisine karşı olabildiğince objektif olamamadan bahsedilebilir. Bunun haricinde burada bir tipik bir referans alma var aslında. Başkası olsa burada ne yapardı falan. Tabii bunlar faydalı teknikler, kullanılabilecek şeyler. Benim en azından temizlik takıntısından çıkış dönemlerimde çok bana faydalı olmuş bir şey. Yani bu dünya, ben o zaman düşünüyordum, bu dünya yaşanılabilir bir yer mi? Yani bu konu hakkında düşünüyordum. Yani kirlenip temizlenme döngüsünü sürdürmeli miyiz? Yani bu bizim için bu süreci kabullenmeli miyiz gibi şeyler geliyordu tabii aklıma. Evet, bu şey referans almayla bir şekilde geçti diyebilirim. Tartışma tekniği demiş. Burada hastanın işte entelektüel düzeyde de kendini bunun doğru olduğunu düşünüyorsa bunu işte tartışmanın gerekliliğinden falan bahsetmiş. Burada tabii şey bağlamında da bakılabilir. İşte Sokratik sorgulama, derine inme, işte güdümlü keşif falan gibi şeyler bağlamında da bakılabilir. Değiştirmek için imgelem yönteminin kullanılması. İmgelem daha çok düşünsel olarak üstüne gitmede, OKB'de çok fazla kullanmıştık. Sosyal fobide bu kullanılabilir. Tabii bunların daha formüle, sistematik bir şekilde kullanılması lazım dedim. Yani oluşturulamayan bir ortamın üstüne gitmek için kullanılabilecek bir şey. Evet, burada olumsuz erken yaşantılar yoğun bir biçimde duyguyla yüklüdürler. Bu yükleri nedeniyle değişmeleri zordur demiş. Burada hatta şema terapide işte kızgın olduğunuz ebeveyninize mektup yazın işte ama vermenize de gerek yok gibi şeyler vardı. Bu da belki örnek verilebilir bu konuyla alakalı. Depresyonda intiharın bilişsel terapisi demiş. Tabii depresyon intiharı işte intihar sebebi olabilen etkenler arasında çok büyük bir orana sahip diye biliyorum. Bu oran çok fazla ve bu insanlar böyle sıkıntılar çekiyor. Depresyonda kişilerin anlam üzerine olabilir, belki acı üzerine olabilir, çeşitli yaşadığı sıkıntılar olabilir başka şekillerde. Bunlardan bahsedilebilir. Sadece depresyon için değil, diğer psikiyatrik rahatsızlıklarda da buna benzeri şeyler görülebilir. Yani intihar eğilim gibi şeyler.
Burayla alakalı ben özellikle henüz tanışmadıysanız Viktor Emil Frankl'la tanışmanızı <laughs> öneriyorum. Yani bir logoterapi falan bu süreçte olabilir. Şey açısından bir Anlam İstenci eserini okuyabilirsiniz. İşte çok klasik İnsanın Anlam Arayışı eserini okuyabilirsiniz. Bu kitaplar okunabilir. Anlam üzerine insanların doygunluğa ulaştığında intihar oranı en azından anlamsızlık nedeniyle intihara bulaşmak istiyorsa bir şekilde etkili olacaktır diyebiliriz. Şimdi bununla alakalı verilerden bahsetmiş. Ben verileri geçiyorum. Evet, Beck intiharla ilgili olarak iyi olan kişiyi tamamıyla ikna etmek değildir. %1'i olasılıkla sorunların çözülebileceğini ve yaşamın daha iyi olabileceğine inandırmak yeterli olur. Yani buradaki kasvet döneminden en azından çıkmasını sağlamak ve sonra sorunları sonradan ele almak gibi bir bağlamda ele alınabilir diye düşünüyorum burayı. İntihar girişiminde bulunan hiçbir kişi her an veya sürekli intihar girişiminde bulunmaz. Girişim kişinin belli anlarda değişen bir karar olduğunu düşünebiliriz. Evet, bu da çok şey. Bilmiyorum, intihar konusuna çok duygusal bakıyorum. Özellikle bizim bir tane intihar videomuz vardı şeyle. Emil Durkheim'daki intiharı anlatan bir şey vardı. İntihar konusuna çok duygusal bakıyorum. Emil Durkheim tabii farklı tasniflere ayırarak sosyal psikolojik bir şekilde inceleme yapmıştı ama ben her zaman bir insan intihar ettiyse acaba kurtulabilir miydi düşüncesine dalıyorum. Tabii bu da çok süreçle bağlantılı değil, yani en azından daha benim duygusal bakış açımla alakalı. Ve bu kriz dönemlerinde bu insanlara yardım edebilecek bir şeyler kurulabilir mi? Yani mesela Frankl şey yapmış işte, ücretsiz böyle gençlerin başvurabileceği bir klinik gibi bir şey. Orada çeşitli böyle terapötik şeyler yapılıyormuş galiba. Tabii bunun finansal açıdan nasıl bunu destekliyorlar? Bunu bilmiyorum yani bu konuda hakkında henüz bilgi sahibi değilim. <sighs> Bilmiyorum. Devam edelim. Hastaya iletmemiz gereken mesajda bu veri ve koşulların sürekli değişebileceği ve bu nedenle de anlık ve geçici koşullara dayalı olarak verilen kararın üstelik de kişiyi depresyonda verileri yanlış işlediği için çok sağlıklı olmayacağını vurgulamaktır demiş. Yani buradaki sürecin geçici, ya tabii intihardaki insan, yani abi adam ölmeyi göze almış, şimdi ona ne desek boş gibi geliyor <laughs> bana. Ama yine de böyle daha formülasyon açısından gittiğimizde buradaki sürecin değişebileceğini, bu bir anlık bir duygu da olabileceğini, ne kadar önceden planlansa bile bundan bahsedilebilir.
Ve şöyle demiş, diyelim 6 ay sonra yeni antidepresan çıkacak ve durumun tamamıyla değişecek. <laughs> O zaman ne olur falan demiş. Tabii bunu ahirete inanan biri bağlamında düşündüğümüzde abi dehşet verici bir şey ya. Adam intihar etmiş, <laughs> sonra 6 ay sonra <laughs> yeni antidepresan çıkıyor, çok etkili falan. Burada benim tavsiyem intiharla alakalı genel tavsiyem. Belki bu konuyu şu konuşmayla <laughs> kapatabilirim. Çünkü çok fazla intihar üzerine konuşmak istemiyorum. Biraz daha keyifli şeyler konuşmak istiyorum. Moralim bozuk zaten. Yani intihara giden bir insan için abi antidepresan denedin mi sen hiç <laughs> falan. Bir dene çok güzel falan. Harbiden yani böyle antidepresan abi güzel bir şey ya antidepresan. Ya bir dene yani, bir dene, birini denedin olmadı. Hemen bırakıp gidip intihara gitmeye çalışma yani. Bir daha başka bir ilaca geç psikiyatri kontrolünde. Ondan sonra şey yap yani, bir başka ilaca geçtikten sonra işte beraber kullan, başkasıyla beraber kullan falan, dozu arttır, bir şeyler yap. Abi baktın ilaçlar da mı hiç etki olmuyor? Bu elektrik tedavisi falan var diyorlar işte, belli seanslarla gidiliyormuş, içeriğini bilmiyorum. Buna git yani, en azından imkanın varsa bir terapiye git. Yani bilmiyorum. Benim tavsiyelerim bu kadar yani. Çünkü adam canından vazgeçecek dereceye kadar düşmüş. Ona işte hayat, yaşa, çiçek, böcek demek çok etkili olacağını sanmıyorum yani. Öyle. Burada son bölümde BDT'nin daha çok nüks oranı ile alakalı şeylerden bahsetmiş ve ondan sonra kısa bir ek olarak şeyden bahsedecek. Kısa bir depresyon ek kitapçıktan, BDT'yi öğretecek kitapçıktan. Bunun da işte klinisyenler o seans aralarına bakabilmeleri için böyle bir eser hazırlanabileceğim falan bahsetmiş ve kendisi de yazmış. Ayrı bir şey olarak basıldı mı emin değilim. Bu eseri incelemeyi bitirelim. Yani bu <laughs> çok büyük ebatlı ama kısa sürede bitirdiğimiz bir eser. Hakan Türkçapar'ın eseri. Böyle. Son bölümdü bu. Görüşmek üzere.